Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. İsrail yine ateşledi, hedefi tam 12'den vurdu. İsrail'in Arrow 3'ü atmosfer dışındaki hedefi vurdu. İsrail, Arrow adlı füze kalkanının atmosfer dışındaki denemelerini başarıyla bitirdiğini duyurdu. Arrow 3, ülkeyi hedef alan füzeleri atmosferde ve uzayda durdurarak yok etmeyi hedefleyen çok katmanlı bir savunma sisteminin son parçası. Kıymetli takipçiler, İsrail Savunma Bakanlığı füzenin silah sistemlerinin denendiğini, denemelerin başarıyla sonuçlandığını, detayların da kısa süre içinde açıklandığını duyurdu. Savunma Bakanlığı Füze Savunma Organizasyonu Biriminin başında Moshe Patel, Salı günü düzenlediği basın toplantısında sistemin her bir parçasında yeni bir atılım yaptık dedi. Patel, burada çok çok önemli yeni teknolojik buluşlar var, hepsi değerlendirildi ve artık her an hava kuvvetlerimiz tarafından kullanılmaya hazır ifadelerini kullandı. Savunma Bakanlığı açıklaması şu şekildeydi. Deneme sırasında atmosferin dışındaki hedefi tespit eden radarlar bilgiyi merkeze gönderdi. Merkezde bulunan sistemler verileri analiz ederek 2 adet Arrow 3 önleyici füzeyi farklı rotalarla aynı hedefe gönderdi ve hedef imha edildi. Deneme İsrail toprakları üzerinden gönderilen füzelerle yapıldı. İsrail Savunma Bakanı Gantz, Arrow sisteminin harekat çapının genişlemesinin İsrail'e özgürce hareket etme kabiliyeti sağladığını söyledi. İsrail'in bölgedeki tehditlere karşı kendisini koruma kabiliyetini ve İsrail'in düşmanlarına karşı operasyon yapma özgürlüğünü koruyoruz ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçiler, İsrail basını bu sözlerle Gantz'ın açıkça İran'ı kastettiğini yazdı. Sistemin diğer parçaları olan Arrow 2 engelleyici füzeleri şu an operasyonel durumda. Arrow 2 daha önce Suriye'nin Rusya'dan aldığı bir S-200 füzesini imha etmesiyle adını dünyaya duyurmuştu. Arrow hipersonik anti-balistik füze İsrail ve Amerika tarafından ortak olarak geliştirildi ve üretildi.